İsrail Savunma Bakanı Yisrael Katz, İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamaney'in İsrail'in hedefi olduğunu ilk kez açıkça duyurdu. Hedef aldık ancak derinlere saklandı dedi. Katz, İran dini lideri Ayetullah Ali Hamaney'e yönelik suikast planlarını ilk kez kamuoyuna açıkladı. İsrail'i Channel on üç televizyonuna konuşan Katz, İsrail'in Hamaney'i hedef aldığını ancak operasyonel olarak bu saldırının gerçekleşmediğini ifade etti. Katz, Hamaney'i öldürmek için A B D'den izin almalarının gerekmediğini vurgularken, onu öldürmek istedik ancak operasyonel fırsatımız olmadı, derinlere indi ve temaslarını kesti dedi. Hamaney'in İsrail'in ilk saldırı dalgası sonrası hedef olacağını bildiğini ve bu nedenle yer altına gizlendiğini belirterek hamaney öleceğini biliyordu ifadelerini kullandı. İran Devrim Muhafızları liderlerinin öldürülmesinin ardından Hamaney'in iletişim kanallarını kapattığını ve güvenli alanlara çekildiğini ileri süren Katz, İsrail'in Hamaney'i hedef listesine aldığını açıkça dile getirdi. Ayrıca İsrail ile İran arasındaki gerilimde nükleer faktör bir kez daha gündeme geldi. Katz, İran'ın nükleer programında ilerleme kaydetmesi halinde İsrail'in yeniden saldırı düzenlemek için A B D'den yeşil ışık aldığını iddia etti. Katz, İran'ın saldırı sonrası nükleer tesislerini yeniden inşa edebileceği bir ortam görmüyorum diyerek İran'ın nükleer kapasitesine dair ciddi endişelerini dile getirdi. A B D Başkanı Donald Trump da Hamaney için onu çok çirkin ve rezil bir ölümden kurtardım ama teşekkür bile etmiyor diyerek savaşın son anlarında İsrail'i büyük bir hava saldırısından vazgeçirdiğini iddia etmişti.